Sevgiler, saygılar, hürmetler diyoruz. Sizi tanıyalım hemen.
Uğur Çolak.
Uğur Bey merhaba.
Merhaba.
Çok atletik birisisiniz maşallah.
Teşekkür ederim.
Gidiyorsunuz. Nereye doğru gidiyorsunuz böyle?
Yata gidiyorum.
Yata gidiyorsunuz.
Yatta çalışıyorum.
Şimdi yat bekliyor mu?
Yok, beklemiyor ya.
Ha şeyimiz, ha tamam.
Boştayım şu anda, rahatım.
Rahat tamam mı? Biz de şeyiz.
Siz de rahatsınız.
Boşta biz de rahat.
<laughs>
Şimdi bizim bir tane yarışmamız var.
Evet.
Para konuşur diye.
Evet.
Para kazanıyorsunuz.
Tamam.
Canlı. Yalnız kasa bir yere gitti. <laughs> Su almaya gitti de gelir herhalde. Evet. Şimdi bizle yarışmak ister misiniz ilk önce?
Tabii yarışabiliriz.
Yarışabilirsiniz.
Tabii.
Evet. Ama ne size yaptıralım onu düşünüyorum şimdi.
Bana zor bir şey yaptırmayın ama ya. Ha?
Zor bir şey ne yaptırabiliriz? Elimizde ne kaldı acaba? Güzel bir şey kaldı mı elimizde? Elimizde ağda, aran nasıl ağdayla?
Ya hocam ağda aslında
Ha bak olmuşsun. Ama ağda zamanında gelmiş.
yapacaksanız bütün komple yapmanız lazım ama yani.
Ağda zamanında gelmiş. Jiletle mi aldın yoksa şeyle mi?
Makineyle alıyorum abi, evet.
Makineyle. Ama makine alınca diken diken çıkıyor.
E ne yapalım abi, yapacak bir şey yok.
Evet. Esasında tüyler de tam çıkmamış.
Yani almaz.
Bacakta var ama.
Bacakta var.
Ha, tamam bacağa gel ağda yapalım.
Yapalım da.
Tamam kaç para istiyorsun? Ağdaya. Bacağına ağda yapacağım. Kaç para istiyorsun?
Sen ne verirsin?
Sen söyle ilk önce. Kaç para? Öyle fazla uçmayacaksın.
Ya şimdi makul fiyat, erkek olarak erkeğin bacağına bilmiyorum.
Makul. Makul bir fiyat. E ne Allah Allah, her tarafına yaptırmışsın bacağını diyorsun. Allah Allah ne olacak?
Ama ağdadan bahsediyoruz abi.
Bak al abi yaptırmış.
Abinin ayağında kıl mı var abi, baksana.
<laughs> Evet. Kaç para istiyorsunuz beyefendi?
Bilmiyorum ki, sen pazarlığı sağlam yapıyorsun herhalde.
Yok sen bir fiyat söyle ben şey yapacağım. Birisine biraz önce yaptırdık 20 lira verdim.
20 lira mı?
Evet.
Bırak şimdi.
Vallahi 20 lira verdim. Al, al salla kafayı bak salla. <laughs> Al 20 lira abi. Baba o ağda koskoca ağda yapmıyoruz. Böyle ufak bir ağda var yapıştırıyoruz çekiyoruz.
Tamam baba, bana yap 50 liradan yap o zaman sen.
Baba 20 lira yaptım. Olmaz. 20'nin üstüne çıkamam. Bak çinçonlar geliyor. 20'nin üstüne çıkamam.
İnşallah onlara yapalım o zaman.
Onları yapalım. Hello.
Zaten nesine yapacaksın?
Hello. Ha?
Nesine yapacaksın onları?
Gel. Foto, foto. Gel. Together. Gel merhaba.
Yapalım baba, tamam. 20, tamam 20 lira hadi.
20 lira. 20 liraya.
Parasında değilim ya. Maksat eğlence olsun.
Eğlen ya canın acırsa.
Acıyacak zaten biliyorum.
Yaptırdın mı hiç önceden?
Daha önce yaptırdım, yarıda bırakmıştım.
Bugün de ağda günüm ha. Herkese ağda yapıyoruz yemin ederim ha. Ağda günüm.
Papi, feel like a mocha. Come get a little closer and bite me in la boca.
Evet. Şimdi sayın seyirciler görmüş olduğunuz gibi ilk önce ağdamızı alıyoruz.
Yalnız bir kere mi yapacaksın? Nasıl yapacaksın?
Yok 8 kere yapacağım.
Ay bir kere vurup çekecek misin yoksa aa, olmadı bir daha deneyelim olacak mı?
Kardeşim bir kere canım. Ama sen dersen ki yok bütün bacağımı yap, yavaş yavaş fiyatı yukarı çıkarırız.
Tamam abi. Yok eyvallah.
20'den yukarı doğru çıkabilirim.
Eyvallah abi.
Evet. Şimdi baba ısıtmadan olmaz ki.
Ne yapıyorsun abi? Isıtıyor musun? Ha, soğuk.
Erimesi lazım.
Yo soy rabiosa, rabiosa.
20 liraya anlaştık.
Tamam abi. 20 lira.
Canın acıyacak mı onu merak ediyorum. Kaç diyor? 4, 1, 2, 3, 4 diyor. Burada yazıyor bir şeyler de. Bak. Bak aynı para. Kaç sor bakayım kaç paraya? Kaç?
Kaça anlaştın sen abi?
Kaç sor?
Bana 20 lira dedi.
Sana yaptılar mı?
<laughs>
80 mi verdi? Baba al kart.
Yok 20'ye 20 verdik onu da. Anlaştık 20'ye.
Eski 20 lira mı?
<laughs> Bundan hep 20. Ağda günü bugün. Gel sen çek gel. Gel. Gel yap sen yap gel. Gel. Orada arabayı koy da çarpsınlar gel. <laughs> Gel ağdacı geldi.
Çek ya.
Aa sen ağdacısın. Otobüs çarparsa arabayı görürsün şimdi. Evet. Gel ağdamız oldu. Gel.
Kıvama geldi mi?
Kıvamı geldi. Gel yapıştır kardeşim. Gel yapıştır soğumadan. Yapıştır. Ağdacımız geldi özel. Evet.
Abi aha, hadi.
Ha gel. Ha gel.
<laughs> Çok seviyorum, kendini yapacak onu bize.
<laughs> Gel. Gel.
Baba sen onu nereye yapıştırıyorsun?
Bu bacaklar zaten ağdalanıyor.
Ben şimdi
Bacak tabii tabii.
Zaten belli, standart.
Baba görmüyor musun?
şuraya yap abi sen onu.
Var. Ha oraya yap.
Çünkü arka yumuşak yere yaparsan
Evet ağdacımız geldi.
Buraya bir dövme yaptır bak.
Evet.
Kardeşim göster dövmeni.
O dövme ne? Ağda soğuyor ağda.
dövme de mi?
Göster, göster, göster.
Dövme mi?
Yapıştır. Evet.
Yapıştıralım ondan sonra.
Ağda yapıştırdık. Ver tele kardeşim tutayım. Ağdayı yapıştırdık. Evet. Bugün ağda günümüz. İyice oh.
Oh.
Senden de iyi ağdacı olur.
Vallahi senden. Evet gel arabayı da koydunuz oraya. Gel güzel.
Diyorsun ki alın terimle değil kılın teriyle kazandım.
Yapıştır yapıştır iyicene şöyle. Bir
Yapıştırıyorum baba, sıkıntı yok ya.
canı bir acısı şöyle. Evet bugün ağda günümüz.
Canımın acımasını mı istiyorsun?
Evet.
Arabanın yeri kötü ama.
Gel. Gel vatandaş. Ağdaya gel. <laughs> Eyvah koyuyordu otobüs. Evet. Trafik var. Trafik ne yaptınız ha?
Patron geldi, patron geldi, patron var mı?
Trafik mahvettiniz.
Şimdi saymaya başlıyoruz.
10 9 Gözlüğü çıkar da şeyi göreyim.
Ama dur kurusun.
10 9 8 7 Kurumadı mı?
Kurumadı daha, dur ne acelem var. Ondan başladı.
Ha. 10 <laughs> 9 7 6 5 4 3 2.
Baba bırak kurumasın ya. Boş ver çeksin. Tersten çekme, tersten çekme. Bu mu yani?
<laughs> Ne bu mu? İşte görmüyor musun? Gitti.
Kardeşim kılın teriyle para kazandın.
Al. Al kardeşim. Bunu da sakla.
Baba bu ne Allah aşkına ya.
Oo çok kaymak gibi oldu vallahi. <laughs> Aa, arabayı çekiyorlar.
Bak o kadar yaptım, 50 liraya pazarlık yaparım şimdi.
<laughs> Arabayı.
Fena ya. Sen bunu paketini alayım ben senden.
<laughs> Güzel, hoşuna gitti değil mi?
Güzel.
Acı yapıyor. Acı var mı acı?
Acıdı mı peki?
Vallahi acımadı yani.
Acımadı mı?
Yok.
Allah Allah. Enteresan.
Acımasını mı bekliyorsun?
Ben de yok.
Başka
Ben de mi yapsam acaba diye düşünüyorum.
Ben de sana yapayım.
abi başka.
<laughs> Yok.
Pazarlık yapalım. Pazarlık yapalım.
He? Bunu kaç para?
Sana yapacağım. He?
Sen vereceksin parayı bana ama.
Tamam ben vereceğim.
Ha 20 lira.
3 lira.
Verdiğin parayı alırım.
3 lira.
20 lira.
3 lira.
20 lira kardeşim.
5 lira.
20.
5 lira.
Verdiğin parayı alırım. Ben de bana yapacak 20 lira. Evet abi.
İyi de bana vermedin ki, ona verdin.
Tamam 20 liramı geri alırım kardeşim. 20 liradan aşağı yapmam. 20 lira.
O zaman 30 lira veririm buraya.
Al 20 liranı güle güle harca kardeşim.
Tamam ver. Ver abi 20 lirayı sen de.
Neyi 20? Oğlum 20 lira o senin 20 liranı alsana.
Verdi, bana verdi, ben de sana veriyorum.
Tamam bu benim.
Bana ne veriyorsun ya?
Hayır yok, sen de ver. Sen de ver. 40 liraya yaptıralım buraya.
Nereye?
40 liraya şuraya.
Dur mikrofon şey olmuş.
Mikrofon olmamış bir şey.
Orada mikrofon var. Tüyler mikrofonu tutuyor. Olmaz.
40 liraya yapıyor musun?
Olmaz.
40 lira daha ne?
O 20 lira bacağıma.
Yok.
Bak.
Ben 20 liraya burama yaptırırım.
Yok.
20 lira falan değil abi. 40 lira veriyoruz sana, yaptırıyoruz buraya.
Ya kardeşime
Yok kardeşim ben yaptırmıyorum. Ben yaptırmıyorum. Annem izin vermiyor bana. <laughs> Annem izin vermiyor. Hadi trafik şey oldu. Evet. Evet, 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 evet sayın seyirciler. Evet diyorum çünkü para konuşur. Bugünlük de bu kadar. Bayağı bayağı para dağıttık değil mi? Bizde keş, bazı inanmıyor. Parayı geri mi alacaksın diyor. Kardeşim para var, huzur var. Parayı veriyoruz, güle güle harcıyor. Evet, yarışmaya katılmak istiyorsanız her zaman her yerden bir anda çıkabilirim. Para konuşur. Allah'a ısmarladık. Arrivederci, la presco, la premole, carapito, para konuşur, reito. <laughs>